Arkadaşlar merhabalar. Geometri Koçu kanalıma hoş geldiniz. Bugün size arkadaşlar acil denemelerden, geometri denemesinden bir güzel bir küre sorusu çözeceğim arkadaşlar. Şimdi burada pimpon topu üreten bir firma, firmanın kalite kontrol bölümünde topların standart ölçülere uygunluğunu test eden bir kalıp görünüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada beş on iki. Arkadaşlar B A diktir A C'ye. O zaman şurası arkadaşlar bakın diktir A C'ye dikmiş. E, kalıptaki bir top bütün yüzeylere aynı anda teğet ise ölçüleri standartlara uygun yapılmıştır. Buna göre standartlara uygun üretilen topların çapı kaç birimdir arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar burada e, kürenin merkezinden arkadaşlar teğetleri şöyle birleştirdiğimizde e, yarıçap R şöyle birleştirdim arkadaşlar. E, burası da R olur. Burada arkadaşlar bir kare oluştu. Kare oluştu arkadaşlar. Bakın burası da R olur. O zaman buradaki teğetimiz on iki eksi R'dir arkadaşlar. Buradaki teğetimiz de arkadaşlar on iki eksi R'dir. on iki eksi R. Bu da arkadaşlar burası kare olduğu için şuradaki uzunluğa R dersek kalan uzunluk beş eksi R'dir. Buradaki teğetimiz de arkadaşlar biliyorsunuz dışarıdan çizilen teğetler birbirine eşitti. Burası da beş eksi R'dir. Arkadaşlar burada beş, on iki, on üç özel dik üçgeni var. Bu durumda beş eksi R, on iki eksi R bu ikisinin toplamı arkadaşlar on üç olmak zorunda. Bu durumda burada toplayalım arkadaşlar. beş eksi R artı on iki eksi R eşittir on üç arkadaşlar. Buradan on yedi eksi iki R eşittir on üç arkadaşlar. iki R buradan dört gelir arkadaşlar. Bize de buna göre standartlara uygun üretilen topların çapı soruluyor. Çap iki R olduğu için arkadaşlar bu sorumuzun cevabı dört olacak. Arkadaşlar paraf geometriden bir sorumuz var. Küre sorumuz. Sorumuzu okuyalım arkadaşlar. Şekildeki O merkezli A B çaplı yarım küre biçimindeki meyve içerisinden arkadaşlar O merkezli C D çaplı küre biçiminde çekirdek çıkartılıyor. Buna göre arkadaşlar meyvenin kalan kısmının yüzey alanı. Arkadaşlar bir kürenin e, alanı arkadaşlar dört pi r kare formülüyle bulunur. Yarısının alanı arkadaşlar e, yarısının dış yüzeyi iki pi r kare. Önce burada arkadaşlar dış yüzeyleri bulalım. E, şimdi burada iki pi, şimdi çapı arkadaşlar yani O ile B arası dört olur. Çünkü tamamı sekiz ise burası A B sekiz ise O B dört olur arkadaşlar. C D iki ise arkadaşlar buradan O C yani küçük kürenin yarıçapı bir birim olur arkadaşlar. Şimdi büyük kürenin dış yüzey alanını bulalım. iki pi dördün karesinden arkadaşlar buradan otuz iki pi gelir.
Küçük kürenin arkadaşlar dış yüzeyin alanını bulalım. Yarısının iki pi birin karesinden arkadaşlar. Buradan da iki pi gelir arkadaşlar. Ee, şimdi burada bir arkadaşlar ne oluşur? Bu çekirdeği çıkardığımız zaman burada bir daire dilimi oluşur arkadaşlar. Şöyle çizelim. Küçük küre çizelim. Bir de büyük küre çizelim şöyle. Burası bir birim arkadaşlar. Ee, büyük kürenin yarıçapı dört birim. Bu durumda arkadaşlar pi r kareden pi dördün karesinden eksi pi birin karesi çıkartırsak buradan daire e, halkasının alanı bulunur. Buradan arkadaşlar on altı pi'den pi çıkartırsak on beş pi kalır arkadaşlar. Şimdi bizi buradan arkadaşlar e, e, tüm yüzey alanı soruluyor bize. E, meyvenin kalan kısmının yüzey alanı. Şimdi otuz iki pi arkadaşlar artı iki pi artı e, on beş pi de arkadaşlar bu daire halkasının alanından geldi. Buradan da on beş pi eklersek arkadaşlar toplam cevabımız kırk dokuz pi olur arkadaşlar. Arkadaşlar burada yanıt geometriden bir küre sorumuz var. E, sorumuzda arkadaşlar e, O merkezli bir yarım küremiz var arkadaşlar. Burada da E merkezli arkadaşlar e, bir küremiz var. E merkezli küre O merkezli küreye teğet arkadaşlar A noktasında. E, bizi sorumuzda E merkezli kürenin hacminin O merkezli yarım kürenin hacmine oranı soruluyor bize. Şimdi arkadaşlar burada kürenin hacim formülünü yazalım. Hacim arkadaşlar kürenin dört bölü üç pi r küp arkadaşlar. Şimdi ben burada e, E merkezli kürenin yarıçapına R dersem arkadaşlar buradaki O merkezli kürenin yarıçapı iki R olur. Şimdi E merkezli kürenin yarıçapı arkadaşlar dört bölü üç pi r küp olacak. Tam küre arkadaşlar dört bölü üç pi r küp. Burada arkadaşlar şimdi O merkezli kürenin yarıçapı iki R. Ama bu bir yarım küre olduğu için arkadaşlar dört bölü üç pi iki R'nin kübü arkadaşlar. Bunu da ne yapacağız? ikiye böleceğiz. Çünkü yarım küre olduğu için. Buradan arkadaşlar işlemi toparlıyorum. Ee, üst taraf dört bölü üç pi r küp. Alt tarafı yazıyorum. Ee, bu paydası iki olduğu için dört bölü altı pi sekiz r küp. Burada arkadaşlar e, pi'ler gider, r küpler gider. Burada dörtler gider arkadaşlar. E, üç ile altıyı iki sadeleştirirsek cevabımız arkadaşlar yukarısı bir olur. sekiz bölü dörtten sekiz bölü ikiden burası dört olur arkadaşlar. Buradan cevabımız bir bölü dört olur arkadaşlar. Bu sorumuzun cevabı arkadaşlar bir bölü dört olur.